Bugün sizlere televizyonun nasıl ekran görüntüsü yansıtılır onu göstereceğim. İlk önce şuradakini açıyoruz. Bakın burada Smart View var ya da buralarda sizin olabilir. Bizimki burada. Bunu tıklıyorsunuz. Burada televizyonunuzun ismi çıkacak. Bizimki çıktı. Samsung AU 55 TV. Yani 55 inç. Buna tıklıyoruz. Smart View ile yansıtma başlatırsın mı? Smart View yans. Bundakini geçiyoruz. Bakın. Mesela yanlış bir cihaza bağlandık. Oğlum oğlum. Bak. Şuna bağlanıyorum. Başlatıyoruz. Televizyonunuzdan mesaj gelecek ya da şey olacak. Şu an bizimki iptal ama onu ben iptalliğinden kaldıracağım. Durun bir.
Kardeşim hasta oldu, iştahı kesildi, rengi soldu. Oyuncaklara bakmıyor, koşmuyor, hep oturuyor.
Evet, ayarlardan ya da izin veriyorsunuz telefonunuza. Ben şu an izin verdim. Düzenle dedim.
İştahı kesildi, rengi soldu.
Şu an evet, yaptık. Şimdi size cihazımızı göstereceğiz. Bakın cihazımız burada. Şimdi televizyonumuza tıklıyoruz. Şimdi başla diyoruz. Burada izin vere tıklıyoruz gençler kumandamızdan.